dördüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa otuz altı metnimiz arkadaşlar. Çocukluğum bitti mi? Metnimiz dinleme metni. Metni hazırlık soruları ilk soru. Daha önce kütüphaneye gittiniz mi? Kütüphanede nasıl davranmanız gerektiğini biliyor musunuz? Açıklayalım. Evet, daha önce defalarca kütüphaneye gittim. Kütüphanede e, sessiz olmalıyız. Diğer kişilerin dikkatini dağıtmamalıyız. Kütüphane kurallarına uymamız gerekir. Sevdiğiniz yazarlar kimlerdir? Bu yazarların kitaplarından birini ve neden sevdiğinizi açıklayalım. Evet, burada arkadaşlar kendimizin en sevdiğimiz yazar kimse onu yazabiliriz. Örneğin Ömer Seyfettin, Ömer Seyfettin'in e, kitaplarından birisini yazabilirsiniz. Metni dinlemeden önce aşağıdaki görselleri inceleyerek metnin konusunu tahmin edelim. Tahminimizi birinci etkinliğe yazalım. Biraz sonra yazacağız arkadaşlar birlikte. Evet, sizler de tahmininizi yazabilirsiniz. Daha sonra buradaki e, barkodu okutarak arkadaşlar metnimizi dinleyebiliriz. Evet, tahminimiz ne olsun arkadaşlar? Evet, çocuklukla ilgili olduğu için çocukluğunu özleyen kişi anlatılıyor olabilir. İkinci etkinlikle devam edelim. Aşağıdaki kelimeleri metinden ve anlamlarından hareketle bulmacada uygun yere yazalım. Anlamını öğrendiğimiz kelimeleri sözlüğümüze bakarak yazalım. Kelime sözlüğümüze de yazabiliriz. Kahramanları çoklukla hayvanlardan oluşan, sonunda ders verme amacı güden hikaye bir numara arkadaşlar. Fable. iki. Alışverişte çok kar amacı güden kimse. Bezirgan. Evet, bezirgan ve fable'ımız gitti. üç. Ufak tefek gereksinimler için harcanacak para, harçlık. dört. Bir soruya, bir isteğe, bir söz, bir davranış veya yazıya verilen karşılık. dört. Yanıt. beş. Ayrıntılarıyla anlatılan olay, öykü. altı. Geceleri de Kalınıp yatılan, yatılı. yedi. Dostluğu ve bağlılığı içten olan, sadık. Sekizinci soru. Akciğerlere çekilen, akciğerlerden atılan hava, soluk. Sayfa otuz sekiz metnin konusu yazarın çocukluğunu özlemesi. Metnin ana fikri, bu da sadece çocukluk değil arkadaşlar, aynı zamanda kitaplar da var. Kitapları özlemde yazabiliriz. Metnin ana fikri, kitaplar çocukluğumuzun ya da kitaplar çocukluğumuzda önemliydi. Dördüncü etkinlik, metinle ilgili sorular. Yazar çocukluğunda nasıl biridir? Sessiz, içine kapanık. Evet, çok yer olmadığı için arkadaşlar kısa kısa yazmaya çalışıyorum. iki. Yazar okula kaç yaşında gidiyor? Yazar okula beş yaşında gidiyor. üç. Yazar kütüphanede neler yapıyor? Masada uyuyor. dört. Yazar hangi kitapları okuyor? E, La Fontaine, Kemalettin Tuğcu, Kemalettin Tuğcu. Evet, Andersen Binbir Gece Masalları da yazılabilir. beş. Yazar ilk ödülünü kaçıncı sınıfta alıyor? Evet, dördüncü sınıfta. altı. Yazar okulda hangi oyunları oynuyor? Yakan top, saklambaç, ip atlama ya da ip, bezirgan, bezirgan başı yazalım arkadaşlar. Şöyle bezirgan başı, köşe kapmaca. Evet, metni beğendiniz mi? Neden? Evet, ben metni beğendim çünkü metin hem kitabın önemini ve kitap sevgisini ve çocukluğumuzu bize çok iyi yansıttığı için ben beğendim. Beşinci etkinlik, met, dinlediğimiz metne farklı iki başlık önerelim. Kitaplarım, Evet, niçin bunu seçtik arkadaşlar? Kitapları anlattığı için ya da kitapları yazar çok sevdiği için olabilir. İkinci başlığımız ne olsun? Çocukluğumun kahramanları. Niçin böyle düşünüyor arkadaşlar? Ee, yazarın bol bol kitap okuması. Altıncı etkinlik. Dinlediğiniz metne ait görselleri beğendiniz mi? Neden? Siz olsaydınız metin için hangi görseli kullanırdınız? Evet, ben beğendim. Çünkü görseller metinle uyumlu. Sayfa otuz dokuz, yedinci etkinlik. Aile büyüklerinizin oynadıkları oyunlarla sizin oynadığınız oyunları karşılaştırarak bir konuşma yapalım. Konuşmamızda sonraki ders hazırlık aşamasında yaptığımız çalışmayı göz önünde bulunduralım. Evet, aile, aile büyüklerimiz yani annemiz, babamız, büyüklerimizle konuştuğumuz zaman onlar şimdiki gibi e, evlerde oynamıyorlardı. Kutu oyunları oynamıyorlardı. Bilgisayar oyunları oynamıyorlardı. Daha çok sokak oyunları oynarlardı. Bugünden farklı olarak e, hazır oyuncaklar yerine kendilerinin yaptıkları tahtadan oyuncaklar, bezden yapılan oyuncaklar vardı. Çamurdan e, oyuncaklar yapar, evcilik oynarlardı. Sekizinci etkinlik, bir zaman makinesiyle geleceğe gittiğimizi düşünelim. Sizce gelecekteki çocuklar hangi oyunları oynuyor olabilir? Hayal edip yazalım. Gelecek ve oyun başlığımız. Gelecekte çocuklar parklarda, sokaklarda oyun oynamıyor. Sadece evde telefon veya bilgisayardan oyunlar oynuyorlar. İnsanlar ve çocuklar Başkaları ile iletişim kurmuyor. Sanki hepsi birer robot olmuş.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.